Ya selam ver.
Sen keyfine bak. Sen niye rahatsız oldun?
Burası benim
Sen nasıl, ne demek yani ya? Ve herkes ev sahibi burada. Ne demek ya ev sahibi?
Ya ben diyorum ki
Yavaş yavaş konuş. Yavaş konuş.
Esenler ev sahibi değil mi?
Yavaş konuş. Sen Esenler sahibi değilsin, öyle bir şey yok.
Esenler ev sahibi değil mi? Esenler halkı ev sahibi değil mi abi?
Şey mi olur ya? Ben sahibi.
Hasan abi geldim konuştum git diyorum.
Bir saniye ya, Sana mı soracağım ben?
Bana soracaksın tabii.
Ya sen kimsin ki sana soracağım?
Sen kimsin ya?
Ya lütfen ya, nasıl bir saygısızlık?
Hacı abi sana dedim ki oyun iste git dedim ya.
Ya sana ne abiciğim, ben istediğim şekilde konuşurum. Ben dostla sohbet ediyorum ya.
Milletin parasıyla çadır kuruyorlar.
Bırak.
Milleti aç herkese.
İşine bak ya. İşine bak. Tamam arkadaşlar bir saniye ya. Tamam sen işine bak abiciğim hadi.
Sen de işine bak.
Ya saygısızlık yapma ya, işine bak ya.
Tamam başkan.
Ev sahibiyim demek ne demek ya? Herkes ev sahibi ya burada. Esenler'de yaşayan herkes ev sahibi. Ya bu memlekette tam ne demek ya? Bu memleketin herkes... Ya bırak. Ayıptır ama ya, ayıptır ya. Ev sahibi demek ne demek ya? Ne demek ev sahibi ya? Herkes ev sahibi burada ya.
Sen yanına.
Saygısız.